Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada bir kadınla cinsi münasebet görmek nasıl tabir edilir? Bu rüyalar hayırlı rüyalar mıdır? Kardeşlerim, tabi bu rüyalar şeytani rüyalardır. Cinsi münasebet görmek, uyandığında ihtilam olmuş bir halde uyanmak, gusül abdesti gerektiren cünüp olarak uyanmak yani. Bunlar şeytani rüyalar kabul edilir. Bir takım kaynaklar da, bunu da paylaşayım sizlerle, cinsi münasebet görmeyi yardım olarak tabir ediyor. Yani bir kadınla birlikte olmak, büyük bir mevkiye çıkmış bir kişiden yardım görmek manasına gelir. Tanımadığı bir kadınla birlikte olduğunu görmek, hükümet tarafından bir böyle devlet dairesi, bir devlet tarafından, devlet kurumu tarafından yardım görmek anlamına gelir. Kendisine düşmanlık yapan, kendisine zarar vermek isteyen bir kadınla beraber olmak, ona karşı üstünlük ve zafer anlamına gelir kardeşlerim. İbn Kesir rüyada birleşmeyi hayra ve sevince delalet eder diye tabir ediyor. Nikah geçmeyen bir kadınla beraber olmak, meşru olmayan çocuğa düşmanının kendisiyle birlikte olduğunu bayan olarak söylüyorum, görmek ona üstün olmak anlamına gelir kardeşlerim. Bu tarz rüyalardan da Allah'a sığınmak lazım esasen. Yani evet, bazı kaynaklar hayra yoruyorlar ama ekseri çoğunluk şeytani rüyadır der ve yorumlamaz. Allah'a sığınmak gerekir der. Bütün haramlardan, günahlardan Allah'a sığınalım. Allah bizi muhafaza eylesin. Efendim, gördüğünüz ve tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Allah'a emanet olun.